Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Word, Excel, PowerPoint gibi popüler programları içeren Microsoft Office'i tamamen ücretsiz olarak nasıl edinebileceğinizi göstereceğim. Microsoft Office'i ücretsiz olarak nasıl edinebileceğinizi iki farklı yöntemle göstereceğim. İlk olarak internet üzerinden hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız onu açalım. Ben Chrome'u kullanıyorum. Tarayıcımızı açıyoruz ve office nokta com web sitesine gideceğiz. Web sitesinde iki farklı seçenek göreceksiniz. Birisi Office al, diğeri oturum aç. Office al'a tıklarsanız bu abonelikle Office'in çevrim dışı sürümünü satın alabileceğiniz bir pazarlama tarafı. Ama benim bahsettiğim ücretsiz ofis almak ve ücretsiz izin almak. Yapacağımız şey sadece oturum aç'a tıklayacağız. Mail adresimizi istiyor. Microsoft hesabınız yoksa hemen ücretsiz bir hesap oluşturacağız. Zaten bir Microsoft hesabınız varsa mail hesabımızı yazıp oturum açın kısmına tıklıyoruz. Parolamızı istiyor. Parolamızı giriyoruz. Eğer parolanızı hatırlamıyorsanız hemen alt kısmında parolanızı mı unuttunuz kısmında parola sıfırlama yapabilirsiniz. Bu arada parola sıfırlama nasıl yapılır bilmiyorsanız yorumlarda belirtin. İsterseniz bununla ilgili başka bir video çekebilirim. Parolamızı yazdık. Devam ediyoruz. Daha sonra oturum açmak için tekrar parola girmek istemiyorsanız oturumumu açık tuta tıklayabilirsiniz. Ve şimdi ofisin içindeyiz. Burada birçok seçeneklere sahip olduğumuzu göreceksiniz. İlk sırada oluştur diyor. Bu oluştur kısmına tıklayın. Bir Word oluşturabilirim, Excel oluşturabilirim, PowerPoint sunumu nasıl yapılır gibi birçok seçenek sunuyor. Siz de burayı inceleyip hangi kısım işinize yarıyorsa istediğinizi kullanabilirsiniz. Mesela şimdi Word belgesine geçelim. Word'e tıklıyoruz ve yeni bir Word sayfası açılıyor. Burada kelime arayüzündeyim. Belgelerin hangi isimle kaydolmasını istiyorsanız başka bir isimle yeniden adlandırabilirim. Burada belgemdeyim ve mesela buraya bu bir deneme yazısıdır yazalım. Şimdi Office'e geri dönelim. Word klasörüne tıklıyorum ve klasörün içine giriyorum. Burada seçebileceğim bir sürü şablonum var. Üzerinde çalıştığım belgelerin listesi de bu şekilde listeleniyor. Ayrıca bu belgelerimi sabitleyebiliyorum. Benimle paylaşılanları burada görebiliyorum. Yani bu ne demek? Bana mail ortamında atılan Word, Excel veya PowerPoint gibi belgelere buradan erişebiliyorum. Ya da yine hemen buradan Excel'e de girebilirim. PowerPoint'e de girebilirim. Burada en güzeli üzerinde çalıştığım tüm belgelerin son listesi burada var. Bu yüzden hangisiyle çalışmak istiyorsam istediğim belgeye erişebiliyorum. Ve burada çalıştığım belgelerle ilgili tarayıcıda aç, sabitlenenleri ekle veya listeden kaldır gibi işlemler de yapabiliyorum. Ayrıca burada karşıya yükle ve aç diye bir bölüm var. Bu ne demek? Yani bilgisayarınızda bir Word, Excel veya PowerPoint gibi dosyanız var ve bu dosyanızı burada açmak istiyorsunuz. Veya bilgisayarınızda Office programı yok. Sizin bu belgeyi açmanız gerekiyor. İşte onu buradan yapıyoruz. Karşıya yükle ve aç kısmına tıklıyoruz. Açılan sayfadan burada çalışmak istediğimiz belge neredeyse onu bulup aç dediğimiz zaman direkt yükleme yapıp office nokta com üzerinden açılıyor. Artık bu belge üzerinde istediğimiz gibi çalışma yapabiliriz ve bu yaptığımız belge son yapılan işlemlerin listesine ekleniyor. Burada yaptığımız çalışmaları ne yapmak istiyoruz?
Belgemizin içine giriyoruz. Burada dosya menüsüne tıkladığınızda bize neler yapabileceğimizi söylüyor. Farklı kaydet dediğimizde buradan yeniden adlandırma, Word veya P D F olarak kopyasını bilgisayarımıza indirme gibi seçenekler sunuyor. Ya da farklı kaydet seçeneğine girmeden yine dosya menüsünde yazdır veya paylaş gibi seçenekler de var. Hangi işlemi yapmak istiyorsak buradan istediğimizi yapabiliriz. Tekrar Office ana sayfasına geri gelirsek burada belgemizin yan tarafında bulunan diğer seçeneklerin arasında listeden kaldır seçeneği de bulunuyor. Eğer çalışmalarımızı bulutta yani burada bırakmak istemiyorsak listeden kaldır seçeneğiyle belgeyi buradan kaldırabiliyoruz. Office nokta com'dan yapacağımız işlemler için internete ihtiyacımız var. Bu işlemleri çevrim içi olarak yapabiliyoruz. Eğer internet olmadan bu çalışmaları yapmak istiyorsak o zaman ekranda görünen Office satın al kısmından uygulamayı satın almamız gerekiyor. Videonun başında iki farklı şekilde Office uygulamasına ulaşabileceğinizi bahsetmiştim. Tüm Office uygulamalarınıza Office adı verilen bir uygulama ile ulaşabilirsiniz. Eğer bilgisayarınızda Microsoft Office yüklenmiş ve bunu bulamamışsanız bilgisayarınızın sol alt kısmında başlat menüsünden arama alanına Office yazarsanız bilgisayarınıza kayıtlı olan ama çevrim dışı Office uygulamalarına erişim sağlarsınız. Uygulamada hoşumuza gitmeyen bir şey varsa sağ altta geri bildirim kısmından Microsoft'a geri bildirimde bulunabiliriz. Böylece bir şeyi beğenip beğenmediğinizi belirtebiliyorsunuz. Umarım bu sizin için faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz ve kanalımda daha fazla video görmek istiyorsanız videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sorularınız veya yorumlarınız varsa aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.